Tekrardan merhabalar. Bugün satış modülünün altında depolar arası transfer kısmını görüyor olacağız. Üst bilgilere geldiğimizde burada belge numarasının yer aldığı bir alan var. Buradan istersek kendimiz belirleyebiliriz veya Myor'un otomatik olarak bunu tanımlamasına izin verebiliriz. Cari koduna geldiğimde 3 noktaya tıklıyorum ve cari kod rehberimden önceden kayıtlı carilerimi seçiyorum. Belge istersen buradan tarih verebiliyorum. KDV'nin dahil olup olmadığı ile ilgili bir alan var ve bu depolar arası transferin bir şube transferi olup olmadığını yine buradan seçiyorum. Hangi şubeye gideceğini şube rehberimden seçtim. Yine sağda cari bilgisi kısmında cari bilgileri yer alıyor. Kalem bilgileri kısmına gelecek olursak stok koduna yine 3 noktaya tıklayarak önceden var olan bir stoğumu seçiyorum. Bu stoğun gittiği depoyu seçiyorum. İlerleyen eğitimlerde nasıl depo oluşturulduğunu da görüyor olacağız. Ben genel depoyu seçtim. Buradan yine miktarı belirleyebilir. Birim fiyatını belirleyebilir. Yine buradan tutarı da görebiliyoruz. Toplam bilgilerine gelirsek burada da brüt toplam, ara toplam, KDV tutarları, genel toplam gibi alanlar yer alıyor. Vade gününü ve vade tarihini belirlediğimiz bir alan var. Buradaki butonlar ile belgeyi kaydedebilir, belgeyi silebilir veya yeni bir belge açabiliriz.